Daha önceden adını üç D Yeşil İstanbul projesiyle duyuran Gaia'nın kurucusu İlyas Bublis, yirmi beş Nisan Dünya Ağaç Günü kapsamında bu yıl Şehit Ahmet Benler İlköğretim Okulu'nda her doğan çocuk için bir hayat ağacı dikelim sloganıyla günlük ağacı dikim etkinliği düzenlemişti. Bublis şimdi de yirmi birinci yüzyılda ekoloji, okullarımıza çatılar ve eğitimlerle gelsin adlı proje için çalışmalara başladı.
Eğer bizler yatırım yapmak istiyorsak şu anda mübarek Ramazan ayında en güzel yatırım burada Marmaris'te Bozburun'da seçilmiş olan bir ilkokulun iki yüz elli kişilik, ben kendim gittim, baktım, gördüm. Oradaki okulun peyzaj bölümü, yani bahçesi ve kendinin görümünü en güzel şekilde yatırım yapmamız lazım.
Öğrencilerdeki çevre duyarlılığı bilincini yetersiz gördüğünü söyleyen Bublis, İstanbul'da yaptığım projenin aynısını Marmaris'te yapmak istiyorum dedi. Bublis, Bozburun'a ekolojik okul yapmak için tüm vatandaşlardan destek istedi.
Eğer bu güzelim çalışmalarımıza hep beraber eğer el verirsek bu hayırlı ve yararlı projenin öncü sponsorları arıyoruz. Ne kadar bir bütçemiz varsa biz o bütçeye göre hareket edebiliriz. Yağmur sularımızı muhafaza ediyor ve en güzel olay sıcaklarda seksen derece kırmızı çatıyla yeşil çatının farkı kırk beş derece fark ediyor. Yani aşağıda klimalara gerekmiyor.